Bir devlet niye bir başka devletteki bir hükümeti devirmeye kalkar, ben bunu hiç anlamış değilim. Şu olabilir. Yanınızda otoriter bir devlet vardır. Bu otoriter devletin halkı mağdurdur. Siz uluslararası toplulukla birlikte, ki o uluslararası topluluğun da vicdanlı olduğu çoğu zaman tartışılır, ona uluslararası topluluğun uygun göreceği bir biçimde, yani gizli kapaklı ilişkilere girmeden açıktan ilişkilerinizi keserek, ticaretinizi vesaire bir şey yaparsınız. Ama dünyada hayalci hükümdarların olduğu ülkelerde işte buradan çıkacağız, 2 gün sonra orada namaz kılacağız, orayı alacağız falan denir. Bunlar Türkiye'nin geleneksel cumhuriyet siyasetinin aslında başarıyla getirdiği bir uygulamanın çöküşüdür.
Burada iç pazara ne söylersiniz?
Çünkü söyleyin, dünya olayı görüyor. Bu görünen olaylardan bir tanesi şudur. Mesela Özgür Suriye Ordusu diye bir ordu. Ben soruyorum, Özgür Suriye Ordusu kim ve nerede? Yok, buharlaştı, bitti gitti. Daha güçlü, daha başka, işte hocam söyledi, çok daha organize ve örgütlü yapıların olduğunu gördük. Hesaba kattığımız ya da katmadığımız. Bu başka bir riski ortaya çıkarttı.
Evet.
Çünkü biz Türkiye'de şunu yaşadık bu kez sınırımızda. Az önce bence Kobani olaylarını çok dikkatli ölçüp tartmak lazım. Çünkü Kobani olaylarında bizim yurttaşımız olan Kürtlerle bizim yurttaşımız olmayan başka ülkelerin Kürtleri, Türkiye'den giden cihatçı eğilimlilerle oradaki IŞİD'çiler bir kaos ortamı doğdu. Ve biz Türkiye'de bu ortamın sonucunda 6 ilde sokağa çıkma yasağı ilan etmek zorunda kaldık ve 40 küsür kişi öldü. Şu anda Kobani meselesini konuşamıyoruz bile. Çünkü orada pek çok insanın canı yandı ve o bölgedeki bunalım hala sürüyor. Başka bir şey, bugün kalkalım gidelim, değerli gazeteci arkadaşlarımla da akademisyen arkadaşlarla da gidelim. Hiçbir şekilde yorum yapmadan sokakta dolaşalım Hatay bölgesinde, Reyhanlı'dan itibaren. Oradaki insanların size hikayelerini duyun. Kimler gelmiş, kimler gitmiş, gizli hastanelerde hangi IŞİD'çiler olmuş falan. Korkunç bir dram yaşanmakta orada.
Evet.
Kimin kim olduğu belli değil. Yani bunlar Hatay dediğiniz şey Türkiye'nin vatandaşlarının yaşadığı bir yer ve oradaki insanlar başka bir duyguya kapılmış. Son bir şey, bu darbe meselesi bence Türkiye'de artık içi boşaltılır hale geldi. O darbe, bu darbe, şu darbe. Darbe kötüdür. Ve Türkiye'ye hele dış müdahaleyle, ki 12 Eylül'de olduğu gibi turuncu devrim adı altında yapay darbelerle bir neoliberal saldırıyı ben de düşünüyorum. Çünkü Türkiye'nin öylesine fay hatları var ki laik, anti-laik, Kürt sorunu vesaire gibi çok kolay insanlar birbiri arasında gerilebilir. Ona karşılık hocamın dediği doğrudur. Biz her zaman Türkiye'nin tarafında olmak zorundayız. Türkiye'nin tarafı nedir? Bizim toprak bütünlüğümüz içerisinde eşit yurttaşlar olarak yaşama becerisidir. Bu bir. Dünya basınında nasıl göründüğümüzü de kenara koyuyorum ama bir şey söyleyeceğim. Şu sizi hiç kuşkulandırmıyor mesela. Ya Esad da Esed oldu.
IŞİD'ti, DAEŞ oldu. Ya isimler değişince olgular değişmiyor ki.
Buradaki mesele şu.
Türkiye çok doğru bir tercih yapmıştı. Yüzünü batıya dönmüştü. Batı değerlerine sahip çıkmıştı. Onu eleştirerek sahip çıkmıştı. Türkiye şimdi bir bataklığın içerisine düşmek üzere.
Orta Doğu bataklığı.
Çünkü burada şöyle bir sorun var. Bakın Orta Doğu'da ne yok? Ben size söyleyeyim, bitiriyorum. Orta Doğu'da kadın yok. Orta Doğu'da tek tip inanç var. Orta Doğu'da otoriterlik var. Orta Doğu'da çoğulculuk yok. Oysa ki biz Türkiye'de ne istiyoruz? Kadınların egemen. Ya bu ülkede de artık spiker kadın görünce günahtır denmesin. 6 yaşındaki çocuklara bilmem ne olmasın. Böyle bir ülke olmayalım.
Hiç öyle bir şey yok.
Anlatabiliyor muyum? Başka bir dünya hayal edelim.
Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok.
Siz gelip de Türkiye'yi
Maalesef öyle konuşanlar var ama yani.
Hayır hayır, hiç öyle bir şey yok.
siz getirip de Türkiye'yi dindar nesiller istiyorum, anaokulundakinin de kafasını kapatırım derseniz olmaz.
Ben şimdi söyleyeceğim.
Birileri de kapatamazsın der. Bu iyi bir şey değil.
Tamam.
Bırakın herkes özgür olsun.
Şimdi
Kenan Bey çok kısa.
Bırakın her şey
şöyle
Çok
özgür olsun.
söyleyeyim. Bir defa yani hani şu bunu Amerika kurdu, bunu Batı kurdu, yani Müslümanlarla ilgili.
kısa İştar Hocama yine sözünü vereceğim ama.
Yani bu ne demek? Ya sizin Batı dediğiniz toplum yokken, egemenliği ele geçirmemişken bu coğrafya yine Müslümanlar tarafından idare ediliyordu. Yani ne demek İhvan-ı Müslim'ini Batı kurdu? Yani siz İhvan'ı okudunuz mu?
Kurdu demedim, işbirliği yaptı.
Nasıl işbirliği yaptı ya?
İşbirliği yaptı, iktidar yaptı, vazgeçti.
Böyle bir şey olabilir mi?
Sonra da darbe yaptı.
Ki şimdi bakın, yani böyle çok affedersiniz ama gerçekten
Gayet açık. Dünya sizin gördüğünüz kadar romantik değil. Başka bir gerçeklik var.
romantizmi kim yapıyor onu ben biliyorum ama şunu söyleyeyim ki hakikaten İslam dünyasını hiç ama hiç hiç bilmiyorsunuz. Ha, sadece Türkiye'yi değil, İslam dünyasını da bilmiyorsunuz, İslam'ı da bilmiyorsunuz. Onun için gerçekten söyleyeyim.
Sizde de genetik olarak her şeyi bilme eğilimi var. İktidardan aşağıya kadar, havuz medyası da dahil olmak üzere her şeyi biliyorsunuz Allah'a şükür.
Var, bakın ben bilmediğim konuyu konuşmuyorum. Ben bildiğim konuyu konuşuyorum. Ben İslam'la ilgili konuşuyorum, Müslümanlarla ilgili konuşuyorum, İslami hareketlerle ilgili konuşuyorum.
Ya mesela ne kadar ayıp bir şey. Müslümanlarla ilgili konuşuyorum demek. Müslümanlar size vekalet verdi sözcü müsünüz burada?
Söz.
Kendi adınıza konuşun.
Zaten kendi adıma konuşuyorum.
Ha güzel.
Fakat sizin söylemiş olduklarınızın kesinlikle ne İslam'la ne Müslümanla asla alakası yok.
Teşekkür ederim o zaman. Bunu söyleyin, bunu söyleyin.
Mesela diyor ki kadın Orta Doğu'da yok. Nasıl yok?
Nerede var?
Ben söyleyeyim size. Her yerde var.
Nerede var? Nasıl var?
Hangi İslam ülkesine gittiniz?
Nasıl var? Nasıl var?
Bir dakika, hangi İslam ülkesine gittiniz?
Ben size soruyorum, nasıl var? Boş verin benim nereye gittim, seyyahlığımı. Nasıl var?
Siz öyle
Başbakan kadın var mı? Bakan kadın var mı? Türk genel müdür kadın var mı? Akademisyen kadın var mı?
sizce kadının olması bu mudur?
Nerede? Budur.
Ha.
Doğum yapmak kariyer değildir. Hayatı içinde olmak.
İşte ha. Tamam işte siz.
Didem gibi olacak, hocam gibi olacak, başbakan olacak, bakan olacak, erkeklere köle olmayacak, kadın dik duracak, dik.
Tamam. Tamam. O da olur. Bak o da bak. Bir şey söyleyeyim.
Tamam, eşit olmayı kabul edin kadınla.
Bir şey söyleyeyim. Sizin kafanızdaki bu oryantalist bakış devam ettikçe hiç medeni filan değil.
Mesele bu. Hiç oryantalist değil, medeni bakış.
Siz Batı adına konuşuyorsunuz. Evet, annelik bizim açımızdan en yüce değerdir.
Bizim için değil, analarımız değerli değil yani.
Tamam.
Bir tek sizin analarınız da, ha bir tek sizin analarınız mı değerli?
Tamam, sizin için değilse ben onu bilmem. Tamam.
Hepimizin anası değerli.
Siz hiç boş, bakın boş bir polemik
Sizinki de muhterem, bizimki de muhterem.
Gerçekten rayından
Ya nasıl
yapıyorsunuz.
çıkarıyorsunuz konuşmayı.
boş polemik ya?
Evet. Boş bir polemik.
Gerçekten rayından
Peki çıkalım,
Bir şey söyleyelim.
çıkartıyorsunuz.
Nasıl rayından
çıkalım, çıkalım.
Bakın bir şey
Bundan İştar Hocama,
çıkarıyoruz ya? Böyle bir anlayış
söyleyelim.
Sayın Gözaydın'a
Yani
olabilir mi?
ben söz vereyim.
Bir şey söyleyelim.
bu bir polemik konusu değil.
Müslümanlar açısından hani diyor ki
Nereden biliyorsunuz bütün Müslümanların kanaatlerini? Kendi adınıza konuşun.
Müslümanlar açısından siz önce birazcık sabırlı olmayı öğrenseniz çok güzel olacak ama
Hakkınız yok ki bütün Müslümanlar adına konuşmaya.
Sayın Alpay, Sayın Alpay.
bir dakika şunu söyleyelim.
Şimdi bu ikinizin arasındaki evet.
Bakın Suudi Arabistan'da evet kadınlar Araç dahi kullanamıyorlar. Fakat Suudi Arabistan bir İslami rejim değil ki. Suudi Arabistan Amerika'nın ve İngiltere'nin bölgedeki işbirlikçisi. Despotizm bu. Sonra da diyorsunuz ki İhvan'a işte Suudi Arabistan kazık attı. Zaten İhvan'a Müslüman olan bölgedeki despotik iktidarlardı. Suudi Arabistan ne kadar despotikse Esed rejimi de o kadar despotiktir.
Şimdi gerçekçi bakmak lazım. Orta Doğu'da kadın ismi çok zor bulunur.